Ve Volkan Demir'le Bakırköy'deyiz arkadaşlar.
Welcome to Bakırköy.
<laughs> Gelmeyeli herhalde buraya bayağı bir yıl olmuştu. Şimdi söylemeyeyim, yaşım ortaya çıkmasın ama benim için de nostalji oldu Volkan. Güzel oldu.
Karuselin ilk zamanları. Ben size küçük bir tüyo vereyim.
Ay evet. <laughs> Hayır ya.
Bakırköylüler ne demek istediğimi anlayacak.
Evet, sinemasına az gitmedim yani Karusel'in. Ne haber, ne yapıyorsun?
İyiyim. Ben doğma büyüme Bakırköylüyüm biliyorsun.
O yüzden işte sana böyle konuk olmak istedim bugün.
O yüzden bugün hometown'dayız. <laughs>
Aynen. Ya bu arada senin bir iddian var mı? Mesela biz Taner'le de çekim yaptığımızda dedi ki böyle herkes beni tanıyacak dedi. Biz Bağdat Caddesi'ne gitmiştik bir de.
Evet.
Dedi ki herkes donatacak etrafımızı, imza isteyecekler.
Valla ben Bakırköylü olduğum için
Toz bulutu duman dedi.
hani iddiaya girmeme gerek yok diye düşünüyorum. Bakırköy'ün zaten herhalde bir doğal olarak <laughs> %20'sini falan tanıyorumdur. Ya onlar da beni tanıyordur. O yüzden hani tanınmak değil.
Heh.
Sonuçta burası artık bir iç saha.
Bakalım dedi Volkan Demir'le olan Futbol Challenge'dan fazla izlenecek mi dedi.
Hı.
İzlenmedi.
Çünkü ben yoktum.
<laughs> Çünkü sen yoktun.
<laughs> Evet.
<laughs> Senin iddian ne? Yani bu video alacak yürüyecek diyorsun. 200 bin, 300 bin, 500 bin, 1 milyona gider mi?
Uçar. Uçar.
Gider diyorsun.
Uçar. Milyonunu bilmiyorum da uçar yani.
Ya bir 500'ü geçer herhalde.
Evet.
Peki bugün ne yapacağız? Biz Bakırköy'deyiz işte. Sahile doğru yürüyoruz şimdi.
Bugün dün aldığımız soruları bir bir yanıtlayacağız.
Ya bir şey söyleyeceğim. Çok komik bir şey oldu. Ben Instagram'a story attım. Dedim ki Volkan Demir'le soru cevap yapacağız. Bana sorularınızı yollayın dedim. Herkes benim Volkan Demirel'le çekim yapacağımı düşünüp ne sorular gelmiş.
Evet.
Yani yüzde böyle 60 falan Volkan Demirel'le alakalı şeyler de var.
Volkan Demirel sayesinde bol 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 küfür de yediğim olmuştur.
<laughs> Karıştırılıyor musun çok?
Yani ekmeğini <laughs> işte küfür olarak yedim.
Ekmeğini yediğin oldu mu?
Sağ olsun kendisi. Volkan Demirel'i etiketleyeceklerine beni etiketliyorlar dönem dönem. Öyle şeyler oluyor.
Ciddi misin? <laughs>
Evet. Yani Galatasaray maçlarından sonra özellikle bol bol küfür yemişliğim var ama tabii ki çok severim.
Evet.
Kaptanımız biliyorsun.
Aynen severiz. Ya diyorlar ki işte
Fenerbahçe'de yıllarca beraber mesai harcadık. Onlar futbolcu olarak, biz de onları takip eden gazeteciler olarak. Şimdi o antrenör oldu. Yine ama takımda. Doğal olarak isim bu arada aynı yıl doğumluyuz Volkan'la.
aynı mı?
Aramızda 81.
Sene kaç? O konuya girmek ister misin? <laughs> Ya bu arada biz şimdi bizimle alakalı çok tatlı yorumlar gönderiyorsunuz arkadaşlar. Volkan'la ilgili olanları çıkardım. Çok hoş şeyler, çok <laughs> gönderdim hatta bazılarında, bak şu tarz sorular var dedim.
Tatlı derken o bana gönderdikleri çok tatlı değildi ama neyse.
Herhalde yanıtlayacaksın hepsini, yorumlayacaksın yani.
Tabii tabii. Hiç bütün en sert eleştirilere bile yanıtlarım olacak arkadaşlar.
Hiç böyle haksızlığa uğradığını düşünüyor musun sosyal medyada?
Ya sosyal medyayı çok ciddiye almadığımı ifade edeyim. Daha önce de ifade ettim.
Hı.
Çünkü sosyal medya o an adamın anlık verdiği tepki olarak görüyorum.
Ezilmeyelim de.
Evet.
<laughs> Ezileceğiz. Gel.
Sosyal medyayı ciddiye almamanın bedelini Arabanın altında kalarak ölüyordum az daha.
<laughs>
Anlık tepkiler olduğunu düşünüyorum. O yüzden çok da alınganlık yapmamaya çalışıyorum. Artık alıştık kısacası.
Değil mi?
Evet.
Alışıyorsun bir süre sonra. Ben de şöyle şeyler yaşayabiliyorum işte. Anlamsızca seni eleştiriyor falan. Normalde çok cevap vermem ama nadir de olsa yaşadığım bir şey.
Ertesi sabah Çiğdem Hanım çok güzelsiniz diye mesaj atıyor.
Evet, evet gerçekten özür dilerim. Sizi yanlış anlamışım falan.
<laughs>
Çok enteresan şeyler oluyor yani.
Neyse o geri dönüşü yapan insanlara ayrıca teşekkür ediyorum. Yani ben sana şöyle demiştim ama hakkını yemişim kusura bakma diyenler oluyor.
Aa, evet, evet oluyor.
Onlara teşekkür ediyorum.
Aynen öyle. Neyse biz şimdi sahile gidiyoruz.
Evet.
Orada bakalım. Bu arada bayağı oldu ya gerçekten.
Bakırköy sahilindeyiz.
Özlemişim buraları. Sahil nasıl? Aynı mı? Değişti mi?
Çok değişti.
Volkan'cığım ben o tarafa geçeyim mi? Benim çünkü sol profilim daha güzel. Senin de hangi kısmın daha iyi? Şöyle.
Benim hiçbir kısmında değil.
<laughs> Nasıl yani? Mekan aradık arkadaşlar. Sahil hayal ettiğimiz gibi çıkmadı. Gelir misin lütfen?
Bir saniye montumu giymem lazım.
Sen dedin ki Bakırköy sahilinin çok güzel görüntüler vereceğini düşünüyorum dedin.
Evet.
Harika dedin, mükemmel dedin.
Kış sezonunu hayal edememişim. Özür dilerim arkadaşlar.
Çorak bir yer çıktı karşımıza.
Ağaçlarda yapraklar dökülmüş. O yüzden çok çorak duruyordu. O yüzden mecburen bir kafeye oturduk şu anda.
Sen niye hep kadrajı kaplıyorsun?
Arkadaşlar Çiğdem'i
Ben küçük ekran kaprislerim. <chuckles> Hayır ya.
ya istiyor ki ben şöyle olayım. Anladın mı? Sadece benim kolum gözüksün. Böyle evet, hayır, böyle yapayım.
Hayır, bir perspektif farkı oldu abi. Sen baksana çok büyük çıkıyorsun.
Ben şöyle tamam şimdi oldu bu sefer.
Aynen bence de çok da uyumlu olmuşuz, farkında mısın?
Evet, renkler muhteşem.
Ama önce bir oturduk buraya, bir sipariş edelim yani. Adam bize bakıyor. Şunları tutar mısın? Şunları hazırladık arkadaşlar.
<laughs> Rüzgardan az önce sorular uçtu.
Ekşi sözlükleri. Hepsi uçtu.
<laughs> Organizasyon iptal oldu.
<chuckles> Ne içeceksin?
Ben bir kahve rica edeceğim.
Türk kahvesi, Americano.
Americano.
Ben ne içsem ya?
Latte var süt severseniz.
Yok.
Türk kahvesi, espresso.
Espresso olsun benimki, evet. Bir de su alabilir miyim?
Ben yanına biraz süt alabilir miyim? Ben yanına biraz süt.
Ben de su. Sütlü nasıl içiyorsun abi kahveyi ya? Ekşi Sözlük yorumlarınızı artık.
Evet arkadaşlar hazırız.
Hazır mısın?
Çiğdem kadrajda beni en ufak hale getirdikten sonra artık hazırız.
<laughs>
O yüzden sıkıntı yok yani.
Ya biraz öne gel gerçekten. O nokta kadar kaldım ya.
<laughs> Şu anda 5 yaşında çocuk gibi çıkıyorum.
Öne gelir misin biraz? <chuckles> Ama bak renklerin süperliğine baksana, nasıl uyumluyuz.
Ama yapacak bir şey yok. Her zaman kadınlar önceliği tanıyoruz. O yüzden Çiğdem Hanım'ın da bu görsel önemini <laughs>
<chuckles> Görsel şölenle baş başa sizi bırakıyoruz. Tut onları. Volkan uçacak şimdi.
Tamam bu sorular büyük bu.
Bakın arkadaşlar şunları hazır. Bak yine düştü.
Bunlar şimdi senle...
Yine düştü.
Bir dakika.
Abi ben sana tut diyorum deminden beri. Gelir misin?
<laughs> Geldim. Bir şey söyleyeceğim. Bunlar seninle alakalı olanlar değil mi?
Evet. Şimdi Volkan'dakiler benimle alakalı.
Süper.
Benimkiler de onunla alakalı. Teker teker başlayalım. Ne dersin?
Tamam. Önce ben başlayabilir miyim?
Kim baş? Önce hadi çok istedin sen başla. Bir beni gömesin var senin galiba.
Sen mi çekeceksin? Çektim ve açıyorum. Barcelona falan <laughs> diyormuşum.
<chuckles> O espri yapıldı. <chuckles> Yapıldı yapıldı.
Yapıldı mı?
Evet. Şok oldum. Ne yazıyor?
<laughs> Okusam mı acaba şu an onu düşünüyorum.
<chuckles> Oku oku. Ne yazıyor Allah aşkına?
Aspor'u şımarık.
Bol estetikli spikeri.
Uf, bu estetik meselesinden var nefret ederim.
Ne kadar belli etmek istemese de hakkında kötü yorumlara tahammülü yok.
Bir şey söyleyeceğim. Sanki bunu yazan kişi senin tahammülün var yani hakkındaki kötü yorumlara. Kimin olmaz abi? Elbette ki yani bir tahammülsüzlük söz konusu.
Ama sen de biraz daha sanki.
Hadi sen de bana bir yürü. Sen de bana bir yürü.
<laughs>
<laughs> Bir agresiflik sezdin bende.
Yok yok, şaka yapıyorum.
Yok ya, artık çok alıştım olumsuz yorumlara. Estetik kısmıyla alakalı abi hangi kadında küçük müdahale yok? Bir tek burnum estetikli.
Ben biraz daha uzaklaşayım mı?
Gel gel.
<chuckles>
Volkan şu suratın nesinde estetik var Allah aşkına?
<chuckles> Sen bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Hayır şöyle.
Sen zaten estetik yaptırdığını ifade etmedin mi yayınlarında?
Ettim. Benim burnum estetik ameliyatlı arkadaşlar. Onun dışında ufak tefek hani botokstur bilmem ne herkes yaptırıyor bunu. Evet.
Bende estetik yok arkadaşlar.
Yok mu?
<laughs> Yok.
Senin ihtiyacın yok hayatım.
Ya sağ ol, teşekkür ederim.
<laughs> Başlıyorum.
Sanki seçtin gibi.
Hayır seçmedim. <laughs> İlk gelen çok komik.
<chuckles> Ne?
Akıl sağlığının yerinde olmadığını düşünüyorum net demiş birisi. Yerinde mi Volkan?
Bunu ben de zaman zaman düşünüyorum.
<chuckles> Gerçekten demin bana söyledi galiba akıl sağlığım yerinde değil dedi yani.
Yok yok. Şöyle. Aslında çok stresli bir iş yapıyoruz. Dönem dönem mental sıkıntılar yaşıyoruz hepimiz. Çok mu ciddi cevap verdim?
Çok ciddi. Sen bir kasıldın yayında, canlı yayındayız sandın galiba.
Evet ama şunu söyleyeyim.
Bir gevşe.
Şunu söyleyeyim. Stresli bir iş yaptığımız için dönem dönem mental olarak problemler yaşıyoruz.
Teşekkürler.
Bu ciddi bir konu. O yüzden biraz ciddi cevap verdim.
Çok ciddi.
Kusura bakma.
Evet doğru söylüyorsun.
Biraz daha komik şeylere geçersen sevinirim.
<chuckles> Şakalı komikli falan.
Evet.
Çek bakalım ne çıkacak. <chuckles> Evet.
Çekiyorum. Şu sanki açılmış gibi.
Neden öyle o bir sempatik geldi sana?
Evet. İmkansız abi. Kadın spor sunuyor. Sonra hop uçakla Avrupa'da. Buna ben de inanmıyorum bu arada. Uçakla Avrupa'da bir ülkeye gidiyor.
Ne diyor?
İmkansız yani. Para nereden, zaman nereden ablacım yeme bizi. Daha önceden yapmışsın diyor yani. Sonradan gidiyormuş gibi story çekiyorsun diyor. Ben de buna inanıyorum.
Allah Allah ya. O kadar çok <chuckles> Ya bir şey diyeceğim.
Ya bu kadar enerjik olamazsın maşallah diyeyim de.
Green Box sananlar var fotoğrafları falan.
Şey mi? Amsterdam Green Box'ı.
Ha, Amsterdam'ı arkama. Bu arada sosyal medyada onu yapanlar da var fenomenlerin arasında. Yok değil yani. Ya ben gerçekten gidiyorum bu arada. Ve seviyorum çünkü zamanı da yaratıyorum.
Arkadaşlar Çiğdem inanılmaz. Sabah 5'inde kalkıp bu kadar enerjik olabilen bir insan ben tanımadım hayatımda. Yani yakın tanıdığım birisi olarak söylüyorum. Yani birlikte yayın yaptığımız için 7-10 yayınlarında ben gidiyorum mesela böyle.
Sen de fena değilsin aslında ya.
Yok ama yani bizim hayatımız daha senden farklı, biraz daha geç uyanıyoruz vesaire.
Kendini gömme yani. Evet doğru.
Yani o enerjini görebiliyorum. O yüzden şaşırmıyorum.
Hazır mısın?
Hazırım.
Geliyor. Bu şahıs önceden pasif bir yorumcuydu. Etkisiz eleman gibiydi. Şimdi Mehmet Emin Uluç'la Emre Bol arası bir şeye dönüştü diyor.
<chuckles> Bir şey söyleyeceğim. Çok sevdiğim, yani ikisi de çok sevdiğim arkadaşlarım ve Mehmet'le Emre benim yıllarca birlikte Fenerbahçe'yi takip ettiğim arkadaşlarım.
<chuckles> Gidiyor ya.
O yüzden birbirimizden etkilenmemiz kadar doğal bir şey olamaz.
Ama niye böyle bir şey diyorlar?
Pasif kısmına ben takıldım.
Pasif değildin en başta da.
Ama şöyle ya, yo bu da bence güzel bir eleştiri.
Öyle miydin? Ben hatırlamıyorum.
Olumsuz algılamıyorum. Şöyle, ya sonuçta anamızın karnından televizyoncu doğmuyoruz.
Yani evet.
İyi bir gazeteci olabilirsin ama televizyona çıktığın zaman işler bambaşka. O enerjiyi, o şeyi geçirebilmen lazım karşı tarafa.
Kesinlikle.
Ama yavaş yavaş geliştiğimi düşünüyorum. Bilmiyorum, sen ne diyorsun? Sen benden daha tecrübelisin.
Yok yok, bence yani sen eğlencelisin. Seninle yaptığımız yayınlarda hiç donuk veya pasif olduğunu düşünmüyorum.
Teşekkür ederim. Bu yüzden sormuştum <laughs> sana zaten.
Yani bu <chuckles> değil mi? Sen mi yazdın bu soruyu? Çek bakalım o zaman.
Bu kapasite. Kahvemden bir yudum alıyorum ve Çiğdem Hanım'ın sorusunu okuyorum.
Tabii ki. Çok güzel anımsadın.
<laughs> Konuşamadım.
Çok güzel anımsadın gerçekten.
Ne yap kardeşim, ben spiker miyim? Instagram hikayelerinde gördüğüm kadarıyla dudaklarını aşırı <laughs> şişirtmiş kişi. Yazık be abla, bir doğal kal.
Heh, bir dakika, gerçekten bana bu fırsatı verdiğin için teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek.
Ne oluyor biliyor musun? Instagram'a arkadaşlar, madem Instagram takip ediyorsun, yeni filtreler geldi. O filtrelerde hani şuralarında işte çiller koyuyor, çiçekler, böcekler, kelebekler, kirazlar yapıyor ya. Aynı zamanda dudağın 3 katını çıkartıyor, gözlerini çekiyor. Öyle bir özelliği var ve gerçekten bunu yazanlar oradaki o halimi gerçek sanıyorlar.
<laughs> Ben bunların hiçbirini bilmediğim için böyle <laughs> bakıyorum şu anda.
Sen de bilmiyorsun.
Ben öyle normal çekiyorum, koyuyorum ya.
Sen de mi o gerçek sanmıştın o halimi?
Hayır canım, gerçek sanmadım da.
<chuckles> Ya onu gerçek sanıyorsunuz arkadaşlar.
Hani bilmiyorum öyle filtreler olduğunu.
Öyle bir dünya var mı ya? Gerizekalı mıyım ben?
Ya tam bu estetik kısmını geç ya.
Geç geç. Ya sıkıldım be.
Bence de çok sıkıcı konu.
Aynen, çok daraldım. Bir başka şeyler üretin. Ben bir agresifleştim, farkında mısın?
Yok, çok ciddiye alıyorsun bence.
Öyle mi?
Evet.
Biraz videoya hareket gelsin diye böyle bir şey yapalım.
Çek o zaman, bir tane getireyim hareketi.
Atar yapalım.
<laughs> Çek bir tane.
<chuckles> Bir hareket yap, bir şey yap şurada. Masayı yumrukla, bir şey yap.
Çek bir tane. Çek çek.
<chuckles> Tamam, çekiyorum.
Bu sefer geliyor şu an. Kameraya kafa atacağım.
Konuşurken sürekli karşısındakine gülüyor. Sebebini çok merak ediyorum. Dalga mı geçiyor millette? Nedir derdi? Sen dalga mı geçiyorsun benimle?
Bu genelde yok yok.
<chuckles>
Bu arada güzel bir eleştiri. Buna sallamayacağım.
Benle yaptığın yayınlarda da gülüyorsun. Ben hiç dalga geçtiğini düşünmemiştim. Güzel bir enerji bence.
Aslında dalga geçiyorum diyormuşum.
Aslında dalga geçiyormuş bizimle.
Yok yok.
Ama gülmek kötü bir şey değil, güzel bir şey arkadaşlar.
Gülümsemek kötü bir şey değil. Ama ekranda çok fazla gülmenin de gevşeklik olduğunu algılanabileceğini düşünüyorum.
Gülümse. Gevşeklik yani, o kadar. <chuckles>
Bu konuda dikkat edeceğim sevgili kardeşim.
Ama sende mi bende mi?
Teşekkür. Ben de.
Sende o zaman, haydi. Ya bir tane daha estetik yazdıysanız yeter diyeceğim. Evet.
TikTok'a düşmüşsün.
Ne yazıyor?
Son olarak TikTok'ta gördüğüm kişi yazık ya TikTok'a düşmüş.
Yazık ya, TikTok'a düşmüş. Nereden düşmüşüm? Anlamadım yani.
<laughs>
TikTok'a girmek düşmek anlamına mı geliyor? Ya şöyle, TikTok'a ben de çok ön yargılıydım. Oradaki videolarla ilgili şöyle bir eleştiri yapabilirim. Benim tarzım değil. Yavaş yavaş ama TikTok'un çehresi değişiyor. Bir girip bakın bence derim. Çok eğlenceli orası. Bomboş adam. Ne söylediği belli değil. Ne anlatmaya çalıştığı belli değil. <chuckles>
Twitter'da bana bunu yazsaydı şu an engellenmişti.
Evet.
Engellediğim kelimelerden birini söylüyorum arkadaşlar. Boş.
Boş yapma.
Boş yapma.
<chuckles> Yo.
Boş. Boş yazan adam boştur abi.
Hani hakaret etmesine gerek yok artık. Bunu yazanları da engelliyorsun değil mi?
Tabii tabii, böyle sinir olduğum kelimeler varsa onları da engelliyorum. Boş yazan adam boştur arkadaşlar. Kusura bakmayın. O yüzden engelliyorum. Bilginiz olsun.
Bozulmayın.
Bir de sonra özür mesajı atıyorlar.
Yapacak bir şey yok.
Abla beni engelledin falan filan. Bir bakıyorum bir hakaret etmiş falan. Yani bir şey olmuştur.
Ya mutlaka bir şey oluyor engel durumunda.
Evet. Öyle sebepsiz yere.
Benim bir arkadaşım çıktı biliyor musun öyle?
Şaka.
Evet.
Yakın arkadaşın mı?
Yok, sonradan tanıştık tabii yani. Çok uzun süreli bir arkadaşım değil.
Hı hı.
Twitter adresimizi böyle şey yaptık falan. Bir baktım ben de engelli.
Ya. <chuckles> He, sonradan tanıştınız.
<laughs> Evet, sonradan tanıştık.
Anladım. Ben de arkadaşın böyle fake bir hesap açmış sana böyle bir şey yapmış sandım.
Hayır hayır.
Anladım şu anda.
Adamla sonradan tanıştım. Ve söyledim.
Söyledin mi seni engellemişim abi diye?
Oğlum ben seni engellemişim dedim. Dedi ki acaba ne yazdım filan dedi. Demek o kadar çok şey yazmış ki bana.
<chuckles> Evet, demek ki.
<laughs> Tövbe yarabbim.
Ne?
Bence sen yakında koronavirüsü taşıdığın ile ilgili bir açıklama yapacaksın. Çok yakında. Bekliyorum.
<chuckles> Bu bir temenni mi acaba? Temenni gibi bir şey yani.
Allah korusun.
Ne alakası? Ben bu mesajı ilk okuduğumda bu DM olarak geldi bu arada. Ekşi Sözlük'te yazmıyordu. Çok enteresan bulduğum için arkadaşlar aldım. Ya bir insanla ilgili böyle bir beklenti içine herhâlde hani Amsterdam'a falan gittim ya geçen hafta. Belki o yüzdendir. Bir yerlere gittim. Onunla ilgili yazdığını düşün. Hani oradan getirirsin falan filan diye mi acaba diyorlar. Nasıl bir temenni bu ya? Anlamadım yani. Sen de kaldın bir farkında mısın? Yorum yapamadın yani.
Düşünüyorum hani hangi kafayla <laughs> yazdı diye düşünüyorum.
Hangi kafayla yazdım? Allah korusun. Futboldan gram anladığını düşünmüyorum. Yorumcudan çok esnafa benzeyen kişi. Ayıp ya.
Ay bir dakika, ayıp değil.
Abi, hayır yani.
Niye ayıp? Esnafa benzemekte ne gibi bir <laughs> sıkıntı var yani?
Onu söylüyorum. O yüzden diyorum işte ne sıkıntı var ya?
Babam Beyazıt'ta esnaftı bu arada. Babama da benziyorum gerçekten. Bayağı benziyorum yani.
Aynen. Yani yazık size ya.
<laughs> O yüzden
Ne diyeyim ki?
yorumcudan çok esnafa benzeyen kişi. Çok ilginç ya.
Çok ilginç gerçekten.
Bu seviyeye gelebilmek gerçekten çok ilginç.
İnşallah gelmeyiz bu seviyeye bir gün. Yazık, sen de o seviyeden inşallah çıkarsın diyelim.
Beni bul Instagram'da.
Devam et.
Aha.
Sen <chuckles> çay kahve nasıl?
Çok güzel. Dünyada 300'den fazla şehir görmüş seyahat insanı kıskanıyorum. Umarım tez zamanda <laughs>
Ne diyor?
koronavirüsüne yakalanır ya.
İşte bir insanı kıskanıyorsun ve diyorsun ki onunla ilgili inşallah koronavirüsüne yakalanır. Velev ki yakalandım, demek ki mutlu olacak ya. Değil mi? Çok enteresan bir kafa yani.
Ya sosyal medya gerçekten.
Sosyal. Ama bu arada bu tarz insanların çoğu şöyle yapar. Seni karşında görünce hani ben öyle demek istememiştim. Ondan sonra.
Bu arada şunu da videoda belirtmemiz gerekmiyor mu?
Neyi?
Bize mesela çok güzel yorumlar da geliyor.
Tabii.
Biz onları paylaşmıyoruz çünkü o biraz narsizm oluyor herhalde, değil mi? Yani ben şöyle güzelim, böyle yakışıklıyım falan filan gibi onlara girmiyoruz.
Evet. Ay evet. <chuckles>
Sadece bize gelen eleştirilere biz de bir eleştiri yapıyoruz.
Sadece gömenlere. Bozuk karakter, davulsuz amigo, tam skandal kişi, bizim kahveden Ufuk abiyi çıkart daha iyi. Ufuk abiye buradan selamlarımızı gönderelim.
Bu arada kahve muhabbetini ben daha çok severim ki futbola.
Gerçekten kahve muhabbeti de güzeldir.
Futbolun gerçeği kahve muhabbetidir.
Bak yine bir aşağılama modu var.
Evet ya, kahvede çok güzel insanlar var.
Farkında mısın kahveyi? Ne kadar güzel muhabbetler.
Ben gidiyorum mesela İncirli Spor Lokali'ne dönem dönem gidiyorum.
Kesinlikle, kesinlikle.
Son dönemde gidemiyorum ama Bakırköy İncirli'de oturuyorum.
Hı hı.
Beklerim hepinizi kahve muhabbeti yapmaya. Bu bir. İkincisi Davulsuz Amigo kısmında bak ne oluyor biliyor musun?
Davulsuz amigo ne demek? Ne demek?
Galatasaray iyi oynadı dediğinde
Hı hı.
Fenerler diyor ki bizi savunmuyorsun.
Hı hı.
Fenerbahçe iyi oynadı, Fenerbahçe iyi oynadı dediğinde Galatasaraylılar diyor ki sen Fenerbahçe amigosun. O yüzden bu kısma çok şey yapmaya gerek yok.
<chuckles> Aynen.
İnsanların bakış açısı senin söylediğin cümleye göre değişiyor.
Peki, bu konuya da açıklık getirdikten sonra son şeyimi artık çekelim. Son 2 tane.
Ama bir tane <laughs> canlı yayında ciddi, YouTube'da gevşeksin. Son derece normal değil mi yani bu? Sebebi futbolu bilmiyor olman olabilir mi? Canlı yayında futbol bilgini gizlemek istiyor gibisin.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Bir şey gizlemek istesen el kol hareketi, gereksiz hareketler, gereksiz konuşmalar daha çok olur yani. Yani bilmiyorum. Ben sadece <coughs> canlı yayında belli sorumluluklarımız var sonuçta. Hani ne yapabilirim ki? Takla mı atayım? YouTube'da tabii ki daha gevşek de demeyelim de daha rahat olacağız tabii ki yani. Ama ben futbol bilgisiyle bağdaştıramadım. Ne diyorsun?
Ben sadece Çiğdem için söylemiyorum.
<chuckles>
Bizim kanaldaki herkes, özellikle kadın sunucularımız bayağı iyi futbolu biliyorlar. Onu söyleyeyim.
Teşekkür ederim.
Bu bir. İkincisi, Türk kadınının da ortalama üzerinde bir futbol bilgisi olduğunu düşünüyorum. Burada yine bir cinsiyetçi ayrım seziyorum. O yüzden bu arkadaşa da seslenmek istiyorum.
Hepinizi kınıyorum. <chuckles>
Instagram'da beni bul.
Yine mi?
<laughs> Evet.
Hepsi seni buluyormuş. Sonuncusu geliyor. Aa, bu benim favorim. Bu adamı çizgi film karakterine benzeten bir tek ben miyim? Bildiğim Pokemon demiş. Bakayım.
Bir tek sen değilsin.
Pokemon'a benzetiyorlar mı?
Bunu da ilk kez burada açıklıyorum.
<chuckles> Pokemon, ben seni daha çok şeye benzettim. Trole.
Şimdi bak.
Hani eskiden bebekleri şuraya asardık ya.
Çocukken
Şu suratı al şöyle. Şöyle saç ekle.
bir dakika dur. Çok ciddi bir şey anlatacağım şu anda.
Tamam.
Çocukken Scooby-Doo vardı, hatırlar mıyız?
Köpek mi?
Köpek.
Evet.
O Scooby-Doo'da gerçek kötüler vardı.
Hı.
Diğerlerini hatırlayamadım şu anda. Shaggy diye bir karakter vardı.
Onu hiç hatırlamıyorum.
Shaggy.
I-ı.
Şu an bak tam şurada.
<chuckles>
Nasıl öğreniyorum değil mi YouTube'u?
Öğreniyorsun. Teşekkürler.
Shaggy diye bir karakter vardı. Arkadaşlarım beni ona benzetirdi. Çizgi film karakteri ise ona.
Ben Shaggy... Bir dakika yazacağım şuraya. Ne yazayım? Scooby-Doo mu? Ha evet. <chuckles> Aa, hatırladım. İsmini unutmuşum bu Shaggy'nin. Tam şuraya yukarıya koyacağım. Bu karakteri hatırlıyorum tabii. Shaggy Rogers.
Beni benzetiyorlardı ona.
Yok be, hiç benzemiyorsun.
Ya öyle ya.
Pokemon'a daha çok benziyorsun bence. <chuckles> Sonuncusunu çeker misin lütfen? Bitti mi?
Ne? Ha pardon.
<laughs> Dalmışım ya. Bu kadının gözler neden çekik abi? Japonluk var. Japonluk var.
Var.
Ne oldu Japon?
Japon'um. Bu nasıl?
Anneannesi Japondu Çiğdem'in.
Anneannem Japon.
<laughs>
Açıklıyorum buradan arkadaşlar. Anneannem Japon. Şimdi yine koronavirüsüne bağlayacaklar ama Japon dedim ya, her çekikte vardır <laughs> moduyla.
Allah korusun.
Yok abi, öyle bir şey yok. Bilmiyorum işte, bu şey herhalde genetik. Nereden geldiğini gerçekten bilmiyorum ama çok soruluyor bana. Bu arkadaş da bunu böyle biraz eleştiri gibi sormuş ya, o yüzden dikkatimi çekmişti.
Evet. Bitti mi?
Neyse. Evet, ekşi. Dur. Nasıl oturuyorsun böyle ya?
Sen sırtımda yastık var benim.
<laughs> Olmadı.
Vereyim mi?
Bir şöyle gel kapatalım. Nasıl? Bir rahat edemedin abi ya.
Gel. Gel geri. Gel geri.
Böyle çok resmi olduk ya.
İyi peki tamam hadi gel.
Öyle gidelim bence.
Arkadaşlar sorularınızı en içten ve en sinirli hallerinizi <laughs> yanıtladım.
Sen çok beklediğimden daha sakindin. Neye bağlayalım?
Ben sakin bir insanım ya.
Bir sakinlemişsin. Sanki daha böyle eskiden agresif.
Kesin. Eskiden Emre Belözoğlu gibiydim.
Değil mi?
Artık değiştim.
Değişti.
Yaşlanıyoruz Çiğdem Hanım.
Ben değil, sen kendine bak.
Yani ben yaşlanıyorum.
Sen yaşlanıyorsun.
Sen tabii ki yaşlanmıyorsun. <laughs> Dondurdun kendini.
Ya bir soru daha vardı. O uçtu bence rüzgarda. Bak şimdi saçların dikkatimi çekince.
Ne?
Abi şey de o soruda. Onu ben sorayım o zaman, çekmiş gibi varsay.
Tamam.
Bu Volkan Demir neden saçlarını sarıya boyatıp yukarıya dikiyor, hatırlıyor musun? Öyle bir soru vardı. Kendini futbolcu mu sanıyor demiş biri. Saçlarının boya olduğunu düşünmüyorum. Bir, senin adına cevaplıyorum. İki, boyatıyor musun?
Saçlarımı boyatıyorum evet bak. Buralar bembeyaz. Görüyor musun?
Yaklaş. Bir gri bir gümüş boya mı var? Değil. Yok.
Abi bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Bir insan saçını beyaza boyatır mı?
Hayır, gümüş rengine boyatan var. Seninki de böyle gümüş rengi gibi.
Yok ben boyatmıyorum. O arkadaşa da.
Peki niye yukarıya dikiyorsun diye soruyor. Abi seviyor adam, <laughs> sana ne ya?
Kötü mü? Kötüyse değiştiririz.
Bence çok güzel.
Bir dönem yana tarıyordum. Şimdi böyle. Bu arada değiştirmeyi düşünüyorum.
Yana tarayınca nasıl kolej tipi mi oluyordun böyle?
Yana tarayınca Toni Kroos'a <laughs> benziyorum. Futbolcuya benzediğini mi düşünüyor demiş ya.
<laughs>
Çok Toni Kroos oluyorum. O yüzden böyle daha iyi.
Yok, böyle güzel bence. Bu kadardı arkadaşlar Ekşi Sözlük yorumları. Şimdi biz Ekşi Sözlük yorumlarını okuduk. Bir kahve içeceğiz. Sonrasında da o müthiş sorularınıza cevap vereceğiz. Hoşça kalın.